Doktora tezimde yetkinlik konusunda çalıştım. on dokuz yıllık iş hayatımda da defalarca yetkinlik modellemesi yaptım ve yapmaya devam ediyorum. Yani ne yapıyorum aslında? Şirketlerin, kurumların temel, yönetsel, fonksiyonel ve teknik yetkinliklerini belirliyorum ve sonrasında da değerlendiriyorum. Tabii bu konuda çokça soru alıyorum bu sebeple. Ee, sorularınıza videolarla cevap vermek isterim. Lakin kısa kısa videolarla anlatmam çok zor oluyor. Bu nedenle şöyle bir etkinlik düşündüm. yirmi altı Mart Salı günü on iki otuz on üç otuz arasında ücretsiz online bir toplantı yapacağım. Instagram hesabımı takip eden kişiler arasından açıklamadaki mail adresine talebini ileten ilk on beş kişiyle bu etkinliği gerçekleştireceğiz. on beş kişi çünkü soru cevap şeklinde olmasını istiyorum. Etkileşimli olsun istiyorum. Belki sonradan fırsat bulursam tekrar bu etkinliği yapabiliriz. Katılım için İ K'cı olmanıza gerek yok. Bu konuda sorusu olan herkes katılabilir. Umuyorum faydalı olur. Görüşmek dileğiyle.